Evet, hasılda ikinci denememiz. Bu beş günlük bir hasıl. Bir öncekinden daha iyi oldu. Ee, tavuklar için ideal boya geldiler gibi duruyor. Ee, evde pencere kenarında tutuyorum çünkü dışarıda gece ayaz var. Ee, o yüzden büyümesi oldukça gecikir. Ee, evin içinde tuttuğum halde tabii mutfak pencere açık olan mutfak penceresinin kenarında olduğu için yine de bir gün falan bir farkla e, gecikme var. Mesela şu an beş günlük. Bu beş günlük hasılın sanırım bir santim falan daha uzun olması gerekiyordu. Neyse, o çok önemli değil. Ee, şimdi bunu birazdan tavuklarıma vereceğim. Bakalım tepkileri ne olacak. Kızlar, pastanız geldi, pastanız geldi. <laughs> Acaba şunlar burada birazcık güneşlense mi? Bilemedim. Of. Of ya. Hatunlar ne yapıyorsunuz? Haydar? Nasılsın oğlum? İyi misin? Yan komşunun horozu ötüyor. Ya biri de var var ya böyle paçalı paçalı. Şuna bak, şunun paçasına bakın ya. Eşek seni eşek. Bu da şahin kafa. Hı. Hmm. Size hasıl getirdim. Hanımefendiler, beyefendiler. Dur bakalım şimdi. La la la. Şunu kaldıralım. Aslında içeri girmeme bile gerek yok ya. Of maşallah, bu sefer güzel oldu. Of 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 of. Of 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 of. Anam. Anam. Kırılmaya değildi. Şimdi bir halde makina.
Bunlar hasıl yemeği hala öğrenemedi gibi ya. Vallahi kızlar bugün bunu bitireceksiniz. Kusura bakmayın. Oho. Oy oy oy. Çok iyi. Şu halımızı. Bu tavuklar tabii eski sahibinde e, sanırım şeye e, civciv yemine ya da biraz irisi o pelit yeme mi alışmış anlamadım. Getirdiğimde hiç e, yeşillik yemeği de bilmiyorlardı. E, ya önlerine koyduğumuz mutfak artıklarını böyle ona gaga vurup yemeği beceremiyorlardı da. Sonra bir iki güne öğrendiler hemen. Ama şey de problem oldu gibi. Ee, aldığım adam burunlarını çok kesmiş. Sadece üst burnundan biraz fazla kesmiş gibi hayvanların. Yani hayvanlar yemekte zorluk çekiyor bayağı. Mesela yerden bir tane buğday arpa tanesi alacaklar. Tık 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 vuruyorlar, vuruyorlar, vuruyorlar. Kaç denemeden sonra alabiliyorlar. Yani alt çeneleri birazcık uzun kalmış ve biçimsiz kesilmiş. Yani normalde bunlar birbirlerini gagalamasınlar diye farklı türler özellikle yani ticari işletmelerde sadece burnun ucu civcivken yakılır böyle hafif. O da yani gaganın sivri tarafı törpülensin diye. Başka bir tavuğu gagalarsa hani e, delici gücü olmasın diye yapılır da bu adam herhalde elle kestiği için çok abartmış. Neyse ki yine yiyorlar. Kızlar bu hasılı yemeye alışacaksınız. Bakın sizin için yapıyorum. Köklerden köklerden özellikle bak orası daha vitaminli.
Mis gibi yeşil hasıl vallahi, siz bilirsiniz. Ah, içeride de yem bırakmıştım. Sizin karnınız mı tok? Anlamadım ha. Tanımadıkları bir yiyecek gibi bakıyorlar sanırım galiba. Aha, bizim Ataks öğrendi biraz. Hadi bismillah. Hadi kızlar. Tavukları hasıla alıştırma vol bir. İki saat sonra silip süpürmüşler. Güzel. Kızlar iyi iş yaptınız ha. Tabii tadını keşfettiğiniz zamanda değil mi? Ha? Hoşunuza gitmeye başladı mı hasıl? Böcükler sizi. Sizi böcükler sizi. Güzel güzel. Haydo. Siz onlardan yiyin. Yeni mutfak artıkları var kızlar. Tamam mı? Güzel güzel güzel, harika harika. O filizleri tek tek yiyorlar. Çok güzel. Aslında üç günlük hasıl tavuklar için ideal deniyor. Da yani üç günlük boy e, pencere kenarında biraz rüzgarlı, biraz soğuk, o soğuk olduğu için normalde üç günlük hasıl bende beş gün de aynı boyda oluştu. İyi iyi, bundan sonra artık hasılları beş gün beş gün versem herhalde sorun olmayacak. Değil mi hatunlar? Baktım hasıl işinde tek tepside çok bekliyorum. Hani yedi gün falan sürüyor e, büyümesi. Ben de bu plastikçilerde güzel bir şey buldum. dört tepsi.
Tam bir haftada arpa hasılı bu seviyeye geldi. Şimdi ne yapacağım? Bu e, tek tepsi işte bir hafta beklemektense tavuklar için e, yani bir tepsi bir gün vereceğim. Bir tepsi öbür gün, böylece dört gün sürecek. Bu dört gün esnasında da boş kalan tepsilere yeni hasıl yapacağım. Yani süreden biraz tasarruf olacak. Böylece o bir haftalık bekleme süresini dört tepsi yapmak suretiyle üç dört güne indirmiş olacağım. üç dört gün arayla sürekli hasılım bulunmuş olacak. Evet, kökü aşağıdan çıkmış, birbirine bağlanmış hasılımızı, arpa hasılını şimdi ne yapacağız? Tavuklarımıza vereceğiz. Bakalım ne olacak. Manzarayı izleyeceğiz sonra. Kızlar, kızlar. Hop. Oo. Fena değil, güzel kapıyorsunuz. Vallahi. Köklerini nasıl temizleyeceksiniz bakalım. Bunları kızımla dışarıdan topladığımız ota alıştırdık. Tüm tüm yutuyorlar. Değil mi kızım?
Hı hı.
Köküyle birlikte yutuyorlar. En güzel hangisi yiyor kızım? Bence atakslar güzel yiyor.
Hayır. Bence Haydoş.
Haydoş tabii. O haydoş saymıyoruz. Kızlar arasında yani. Kızlar arasında en iyi atakslar yiyor gibi sanki. Sarıların da horozu var kızım. Hepsinin var.
Sarıların markası neydi?
Sarıların markası.
Ne?
Vallahi bulamadım kızım ya. Sussex değiller. Ee,
Sason.
Sason değiller. <laughs> Sasome.
Sason. Sason. Ne?
Arkadaşlar bu sarı tavukların markasını bilenler lütfen lütfen yorumda belirtsin.
Ayağını kaldırsın.
<laughs> Kızımın dediği gibi marka.
Ayak kaldırsın böyle.
Ayak kaldırsın. <laughs> Yani ben bu türü tam olarak bulamadım yani. Ee, güzel yiyorlar ha. Yani diğerleri Tintet ve Atax da şu sarıların türünü tam olarak çözemedim.
Alın bakalım kızlar.
Kuru haldekiyle karşılaştırıldığında içerinde çok daha yoğun vitamin, mineral ve protein barındıran hasıl tavuklarımıza inşallah iyi gelecektir. Karşı komşumuz Feriye ablayla iddiaya girdim. En azından bir iki tavuğum on beş gün içerisinde ilk kılavuz yumurtasını verecek diye. O da vermeyecek dedi. Ben verecek dedim. Sanırım ya çok riskli bir iddiaya girdim. Pek umudum yok ama bakalım kızlar beni şaşırtacak mı? Evet, aradan yarım saat geçti. Gördüğünüz gibi hasıl darma duman silip süpürdüler ve karınları doyan hatun kişiler de
Bakın kaşif var burada.
kursakları dolu, tavuklar mutlu.
Kaşifi de dondur.
Kökmök hikaye vallahi bu oraya tutunmaları falan filan e, çok önemli değil. Hepsini paramparça ediyorlar zaten. Kökünden çıkarıyorlar ve bilindiği gibi zaten hasılın asıl e, vitaminli kısmı, vitaminli kısmı kök kısmı yeşilinden ziyade.
Baba, kaşife çevir.
Bunu da hepsini birden yiyorlar.
Kaşife çevir baba.
Çok iyi, çok iyi. Yani tavuklarım hasıl yedikleri zaman daha canlı olduklarını hissediyorum. Öyle bir daha hareketli oluyorlar. Hasıl vere vere bakalım on beş gün içerisinde ilk yumurtayı <laughs> alabilecek miyiz?
It stands upon a hillside swept by soft winds from the sea, surrounded by a garden kept in neat simplicity. Each mossy bank and shady way by trellised arches spanned. Far from the world of workaday, the little house I planned. Foundations well and truly laid, strong are the oaken beams, while every brick and stone is made from out the dust of dreams. 'Twas built in one short summer night, raised by a dreamer's hand, a place of rest and calm delight, this little house I planned. No foot has e'er passed through the gates, although 'tis open wide. I wonder, is there long to wait ere someone steps inside? For though 'tis in the misty blue of distant shadowland, maybe someday I'll share with you, maybe someday I'll share with you this little house I plan.